Ben Gökçe, Leyla İnanır kursu öğrencisiyim. İlk başta böyle bir kursa gelmekte ilgili tereddütlerim vardı kendi adıma, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Ama buraya geldikten sonra burasının sadece bir kurs olmadığını, çok sıcak bir ortam olduğunu ve birçok konuya seni heveslendirip yapabilirsin diye bir özgüvenle yaklaşmaları çok önemliydi benim için. Çünkü bazı insanlar itilerek bir şeyleri yapabilirler. Ben de o tip bir insandım. Ve özellikle beni cezbeden kısmı da iş bulabileceğiz demeleri çok ilk başta inandırıcı gelmemişti. Ama buraya geldikten sonra bir değil, üç değil, o kadar çok fazla iş bulundu ki ve daha da çok inanmaya başladım. Hocama özellikle Harika Hanım'a ve diğer buradaki herkese çok iş bulundu ama ben kendim gidemedim. Yaz dönemi olduğu için gitmek istemedim. Tatile çıkmak istediğim için gidemedim. Onun haricinde burada birçok şeyde bilinçlendim. Sadece uygulamalarda değil, çok ciddi bir anatomi görüyoruz. Bir kere bu konuda çok bilgilendim. Aslında çok güvensiz başlamıştım. Çünkü bir ticari konumu olduğunu düşünüyordum. Her kursta, her iş yerinde olduğu gibi ama benim için ticari konumdan daha öncelikli şeyleri olan bir kursa geldim. Hani kurs demiyorum, burada çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel insanlarla tanıştım ve bana faydalı olabilecek insanlarla tanıştım. Bu kursta olmaktan çok memnunum. Bu kadar.